Değerli dostlar merhaba. BMC Levend XR aracımızı karavana çeviriyoruz. Bir diğer BMC Levend XR aracımızı bitirdik. Şimdi ikincisini yapıyoruz. Diğer araçta lambiri vardı. Bu araçta kavak kontraplak yapacağız. İç dizaynı biraz daha farklı olacak. Bu ilk videomuz olacak arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim çevresini. Bu şekilde 2007 model bir araç. Yine 3.0 Nissan motora sahip, tek teker. Bu araçlar tek tekeri tutuluyor piyasada. Çift teker çok önerilmiyor ustalar tarafından. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine geçtik aracın. Şöyle bir şey, biz bu aracı soyduk. Daha sonrasında yalıtımını yaptık. Elektrik tesisatını yaptık. Arabanın dışına cam filmi yaptık. O tarz arabanın eksiklikleri de vardı. Onlarla falan uğraştık. Bu süreci ben video altına alamadım. Ama bundan sonraki süreci video altına alıp birkaç videoda yapım aşamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk yalıtımı yaptık elastromatik kauçuk malzemeyle. Daha sonrasında kavak kontra plaklarımızı döşedik. Kavak kontra plaklarımızı döşedikten sonra macunlama işlemi yaptım. Şu an görüyorsunuz macunlama işlemini. Macunlamadan sonra da zımpara yapacağım. Bugün de zımparaya başlayacağım arkadaşlar. Elektrik tesisatını çektik aracın. Elektrik tesisatından ardından güneş panelini taktık. Burada da <laughs> Mahir Ali oturuyor ufaklık. Nasılsın Mahir Ali, iyi misin?
Evet.
İkinci karavanımızı yapalım mı artık BMC'yi?
Evet.
Bitirelim, gezelim artık, değil mi?
Evet.
Evet, o da gezmek istiyor arkadaşlar. Biz de heyecanla yapıyoruz. Bakalım en kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Bu süreci de sizlerle paylaşacağım. Aslında ilk yapım aşamasını, yani ilk söküm aşamasına itibaren çekmek istiyordum ama gerekli ekipmanlarım olmadığı için çekemedim. Şimdi gerekli ekipmanları sağladıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim açıkçası.
Dediğim gibi elektrik tesisatını yaptık, yalıtımı yaptık, kava kontra plaklarımızı döşedik. Bunun ardından da zımparamızı yapacağız. Astar ve boya işlemine geçeceğiz. Daha sonra laminat parke gelecek, mobilyalar gelecek, işte su tesisatı gelecek. O şekilde sürecimiz devam edecek. Bunda biraz farklı bir proje yaptım. İlerleyen videolarda da sizlerle projemi de paylaşacağım. Şu anlık böyle arkadaşlar. Yani içi aracım boş, cam yerleri açıldı. Buralara sineklikli perdeler gelecek, güneşlik perdeler gelecek. O şekilde çalışmamıza devam edeceğiz. Umarım yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aracın sürecini takip etmek isterseniz abone ol, beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.